Merhaba sevgili takipçilerim. Bugünkü videomuzun konusu Skechers d'lites. Son dönemde kadın koleksiyon grubunda öne çıkan modellerden birisi olan d'lites grubu nasıl bir model, nasıl bir koleksiyon, niye bu kadar çok satıyor? Beraber incelemeye başlayalım. Sevgili takipçilerim, Skechers d'lites modelini incelemeye başlıyoruz. Şimdi e, baktığımızda model yapısı en belirgin özelliği çok şık. Bunu net olarak söyleyebilirim. E, Birçok e, aldığım yorumlarda Skechers çok rahat ama estetik olarak çok zayıf diyorlar. Evet, genel olarak baktığımızda çıkarttığım modellerde bir estetik aramak biraz, biraz böyle abes iştigal olabiliyor ama genel olarak baktığımızda d'lites modelleri bu markanın en şık, en konforlu, kıyafet kombinasyonuna da sizi hiç zorlamayacak tek modeli olarak bunu size net olarak söyleyebilirim. Evet, model incelemesine başlayalım arkadaşlar. Modelde şu anda gözüme ilk çarpan deri malzeme yapısının çok net oluşu, bunu kendini hissettiriyor. E, aynı zamanda derinin dışında da bazı yerlerinde de sentetik malzemeler kullanılmış. E, onun haricinde de yine e, polyester malzemesinin olduğunu net olarak görebiliyorum. Şimdi bağcıklı bir format. Bu bağcıklı format ne oluyor? Günlük kullanımınızda sportif bir kullanım rahatlığı sağlıyor size. Bağcıklı özellikle e, bağladığınızda model yapısını biraz daha sportif bir hale çevirebiliyor. Pürüzsüz yumuşak bir deri sayası var. Üst bölümdeki pürüzsüz yumuşak güzel bir deri kullanmışlar. E, onun haricinde hemen şu şekilde iç taban yapısını da sırasıyla incelemeye başlar isek. E, Skechers'larda e, Memory Foam dediğimiz gruplar, yani taban özellikleri hepsinde kullanılıyor. Ama mesela Skechers Air Cooled Memory Foam diye tabir ettiğimizde bu tarz bir taban yapısı yastıklı, konforlu, aynı zamanda hava alma özelliği olan iç taban kullanılıyor arkadaşlar. Yani çünkü Air Cooled dediğimiz hava alan bir taban özelliğine sahip arkadaşlar. Onu net olarak ifade edebilirim. Şimdi bir de hafif destekleyici ve şok emici bir orta taban kullanılmış. Yani şu bölüm destekliyor. Aynı zamanda e, böyle yürüyüşlerinizde e, daha kendinizi güvende, e, güvende hissedebilmeniz için şok emici bir orta taban desteği var. Burası çok düz olduğu zaman ayak, ayakkabıdaki o ergonomiyi bazen hissedemeyebilirsiniz. Onun için orta taban desteği bu tarz günlük kullanım ayakkabılarında fevkalade önemli bir özellik. Onu lütfen göz ardı etmeyin. Aynı zamanda esnek, Yer tutuşu sağlayan çok önemli bir kauçuk dış taban özelliği var arkadaşlar. Onu da özellikler arasında sayabiliyoruz. Modeli şöyle çevirdiğimde size arkadaşlar üç santim topuk yüksekliği vardır. Bu da özellikle tırnak içinde söylüyorum, boy takıntısı olan hanımefendiler için çok önem arz eden bir özellik. Bir tık daha boyunuz yükseliyor ve kendinizi daha güvende hissedebiliyorsunuz. Nefes alabilen bir tasarıma sahip olduğu için de yoğun bir terlemeye maruz kalmadan modelinizi gönül rahatlığıyla kullanabiliyorsunuz. Skechers Daylight'ların bir sürü rengini görebilirsiniz. Birbirinden enfes koleksiyon renkleri var. Bunların renklerini de videonun içerisinde görebileceksiniz arkadaşlar. Onun haricinde bu sene iki bin yirmi bir ilkbahar yaz grubunda tamamen yedi yüz doksan dokuz satış grafiğine sahip bir e, rakamı görebileceğiz arkadaşlar. Genellikle indirim e, markası değildir. Bu ayakkabı grubunu indirimde yakalamanız e, biraz zor ama e, yine de imkansız demeyelim arkadaşlar. Birlikte Büyüyen takipçilerimiz, bugünkü videomuz Daylight'tı. Daylight'ı özelliklerini, nasıl bir koleksiyon olduğunu ve merak edilen her türlü sorunuzu cevapladığıma inanıyorum. Evet, Skechers'ın Daylight koleksiyonu estetik, konforluk ve şıklık anlamında birçok markayla yarışabilecek, hatta bir tık daha öne çıkabilecek bir konfora ve estetiğe sahip, bunu net olarak görmüş olduğumuza inanıyorum. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Umarım videoyu ve içeriğini beğenmişsinizdir. Beğendiğinizi umuyorum. Abone olmayı ve like atmayı lütfen unutmayın. Videolarımı paylaşırsanız çok çok daha mutlu olacağıma inanıyorum arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. En güzel günler sizin olsun.